5 yaşında babamın İstanbul'a gelmesiyle Beykoz İshaklı Mahallesi'ne yerleştik. İlkokulu İshaklı İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Ömerli'de okudum. Tabii okulu tam bitirmedim. Gençliğimde böyle bahçede fasulye, biber, domates ekmeyi çok seviyordum. Sonra tabii şoför olduk. Uzun yol tır şoförlüğü yaptım. Şimdi de işte mahallemizin halkının teveccühüyle mahalleye muhtar seçimlerine girdim ve seçimi %42 oy alarak kazandım. Mahallemize hizmet edebilmek için elimden geleni yapıyorum. İnşallah hayırlısı olur. Burası Kılıçlı'ya bağlı bir mahalleydi tabii ilk zamanlar. 1985 senesinde babamın girişimleriyle 1987'de burası köy statüsüne girmiştir. Buranın ilk muhtarı babamdır Refik Çinel. İki dönem muhtarlık yapmıştır. Birisi seçimsiz 3 sene, ondan sonra seçimle 5 sene.
Babamdan sonraki muhtar ise halamın oğlu Mehmet Şimşek'tir. Rahmetli oldu zaten. İkisi de rahmetli. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Mehmet Şimşek 18 sene muhtarlık yaptı. Rahatsızlandı. Muhtar olarak gene rahatsızlandı ve muhtarlığın bitimine 2 sene kala rahmetli oldu. Ondan sonra birinci azası Ali Balda görevi devraldı kaymakamlıktan. 2 sene öyle seçimi kazandı. Ondan sonraki seçimde Ali Balda muhtar oldu. Ben de ikinci azasıydım. Bu seçimde de işte 4 aday vardı. Halkımızın teveccühüyle biz muhtarlığı kazandık. Hizmet çalışmalarımız bu şekilde. Burası 1959 senesinde yani akrabalarımız büyüklerinden, anne tarafından akrabalarım büyüğünden Muhammed Şimşek çalışmak için İstanbul'a geldi ve bu köyü beğendi. Bu köye yerleşti ve ondan sonra da bir sülale olarak, yani birisini yerleşmesiyle sülale olarak hep buraya gelmeye başladık. Yani buraya ilk gelen Şimşek soyadlar, Çimşidoğulları diyelim. Ondan sonra da bir Çınaloğulları geldi, Paldalar geldi. Hani köyden, Trabzon'dan şey oldu, İstanbul'da çalışma ortamı çok olduğu için buraya yerleşim oldu. Bura %90 Trabzonlu bir köy. Yani biz aslında şöyle diyoruz buraya, benim dönemimden sonra da bu daha çok sıklaştı. Burası küçük Trabzon. Öyle diyelim yani. Babam burada kamyonumuz vardı. Abim çalışıyordu. İlk kamyonculuk yapmaya başladık. Öyle kamyon ve odun kesip satıyordu babam. İlk geldiğimiz senelerde 75 senesinde odun kesip satıyorduk. Matbaa veriliyordu köy statüsünde olduğu için buralar. Odun kesip satıyorduk. Kamyonumuz vardı. Öyle geçimini sağladı. Hayvancılık yapıyordu. Öyle yani. Okul vardı. İlk önce benim dönemde okul yapılmıştı ama ilk okul burada Paraka'ydı. Hani abim onlar Paraka'da okudu. Sonra da bir okul yapıldı köylünün çabalarıyla. Hani mahalleydik. Ondan biraz eziyetimiz oldu. Çok eziyet çekti burada bizim ilk gelenlerimiz. Burada yol yoktu. Çamurda at arabası yolları vardı, öyle diyeyim. Daha çok at vardı. Mesela buradan 2 kilometre, 3 kilometre ileriden otobüs geçiyordu. Oraya kadar yürüme gidiyordular. O da çamur pataklıktı. Ama şimdi şu anda mesela baktığın zaman otobüs mahallemizden geçiyor, 138 Ümraniye'ye geçiyor, Beykoz geçiyor, Kavacık geçiyor. Yani şu anda vatandaşımız rahat.
İstanbul'a gelişi hatırlıyorum da çok az çünkü çok küçüktüm. 5 yaşındaydım ama Trabzon'dan mesela köyümüzün yüklenmesini, ineklerin orada bize bir küçük arabacının üzerine oda gibi yer yaptılar. Tabii o zaman kamyonun içinde hep ailece gelmiştik. Orada tahtadan bize bir oda yapmışlar. Orada gelmeyi çok az olsa hatırlıyorum. Tabii buraya ilk geldiğimiz zaman zaten Süleyman Şimşek halamın eşinin evine geldik. Evimiz yoktu burada, yerimiz yoktu. İlk onun evinde durduk biraz. Ondan sonra babam bacanağı var. Ondan yer aldı, arazi aldık. Tabii babam oraya ev yaptı. Biz 6 kardeştik. 4 erkek, 2 kız. Ben en küçükleriyim. İşte öyle ondan sonra yerleştik buraya. Tabii samimiyet oldu. Büyüdük. Burada büyüdük yani. Buranın tamı, çamuru, hamuru her şeyinde varız yani. Şimdi Allah bize nasip etti. Mahalleme hizmet etmek için elimden gelen en iyisini yapacağım. Mesela şu anda 2200 kişilik cami inşaatımız var. Devam ediyor. İnşallah 1,5-2 sene içinde bitireceğiz onu. Ha bize baktıkları zaman çok büyük geliyor cami ama çok güzel bir cami. İnşallah herkese Allah buraya getirip kılmayı nasip eder. Mesela şu anda biz muhtar olduktan sonra gençlerimize çok önem veriyoruz. Spor kulübümüzü kurduk. İnşallah bu senede 10-12 yaş amatör şeye katılımı yapacağız. Federe olacağız inşallah ve gençlerle ilgili şu anda Beykoz Belediyesi'ne müracaatımızda futbol sahamız yapılıyor. Nizami Özcüler'de yani gençlerimize belediye olarak da sahip çıkıyorlar. Biz de zaten bizim için önemli olan gençlerimiz. Gençleri olmasa zaten geleceğimiz olmaz. İlk geldiğimizde elektriğimiz yoktu. Belki yani ilk zamanlar bir iki üç evde vardı. Sonra tabii elektrik almak zordu. Ben ilk geldiğimizde kaz lambasından veya lüküsten duruyorduk. Tabii sonra halamın evinde durduğumuz için sonra bizi arazi alıp babam ev yaptıktan sonra hatta 4-5, 3-4 sene rahat yani şeyde durduk, kaz lambalarla durduk. Sonra babam ve komşuların mücadelesiyle Elektrik direklerini kendimiz dikerek elektriklerimizi aldık. Yani devlet direkleri verdi ama yani yerinin kazmasını, şeylerini hep direkleri biz kendimiz çalışarak diktik. Ya çok mücadele ettik bu köyde. Hani bütün köylü mücadele etti. Biz onu yanlış anlaşılmasın, sadece biz değil. Hani bütün köy yardımlaşarak. Mesela eskiden burada bir inşaat yapıldığı zaman mesela evin üstünün betonu döküleceği zaman bütün köy toplanıp meci, meci derdiler. Meci yaparak betonları atardık. Ama şimdi öyle değil. Şimdi herkes kendi betonunu ustasına attırıyor. Beykoz'da Paşa Bahçe Fabrikası vardı. Onu hatırlıyorum az çok. Orada çok işçi çalışıyordu. Şu anda kapandı. Bir harabe gibi duruyor ama yani orada Beykoz gene de güzeldi ya. Ama çocuktuk o zaman, işte imkanımız yoktu. Aslında Beykoz'da vatandaşımız gittiği zaman mesela daha rahat edebileceğini düşünüyorum. Çünkü Beykoz'un halkı daha insana yakın, daha sıcak, daha böyle samimi. Mesela Beykoz'da Beykozlu yaşıyor ama Ümraniye'ye gittiğin zaman Ümraniye'de her çeşit insan var. Ya Beykoz'da da şöyle, Beykoz'da mesela tamam dışarıdan göç var Beykoz'da. Trabzonlusu var, işte Ordulusu var, Giresunlusu var. Başkanımız da Giresunlu zaten. Herkes var. Beykoz'un yerlisi var ama Beykoz'un insanı daha farklı. Beykoz çok güzel. Suyu bizim ormanlarımızda kaynaklar vardı. Oradan köyümüze su gelmesi için en çok Muzaffer Şimşir vardı rahmetli. Ben onu çok seviyordum. O da beni çok seviyordu. Ben küçükken benim kafamı dişliyordu böyle. Çok severdi beni. Ben de çok şaka yapardım ondan. Bu köyde suyun gelmesine en büyük hizmeti o etmişti. Tabii tüm köylü olarak mesela bayağı uzaktan 3-4 kilometre uzaktan su geldi buraya. Tabii orman, toprak. O zaman bu 70 metre 70 metre buradaki hanelere işte burayı sen kazacaksın, burayı sen kazacaksın diye yer verirdiler. Öyle kazarak gelirdik. Tabii eskiden kepçe yoktu. Hep elimizden kazarak suyu getirdik. Şu anda da o su içme suyu olarak kullanılıyor. Ha, şey olarak, kaynak olarak kaynağını değiştirdik. Ama suyumuz çok güzel yani.
Babalarımız anlatırdı işte, ben şöyle mazot kuyruklarını hatırlıyorum. Ve kamyonumuz vardı. Babam hatta 2 gün Ömerli'de bir petrol vardı. Orada 2 gün 3 gün bekliyordular mazot alabilmek için. Burada zaten komşumuz Hüseyinli Köyü'nde kooperatif kurmuştular babamalar. Kamyoncu taşıyıcılar kooperatifi. Mesela orada mazot almak için 2 gün 3 gün bekliyorduğumuzu biliyor, hatırlıyorum. Çünkü babam anlatıyordu. Çok sıkıntılı süreç yaşamış büyüklerimiz. Şu anda nasıl diyeyim, herkes hazır yemeğe alıştı, öyle diyeyim. Gençlerimize önce okumayı tavsiye ederim. Ondan sonra büyüklerine saygı, sevgi. Asla şunu unutmasınlar. Bir büyük onlara kızdığı zaman kızdığı için kızmaz. Yani onları üzmek için kızmaz. Doğru yolu göstermek için kızar. Ben mesela gençlerime kızamam, çok seviyorum onları ama bana gerçi saygıları çok büyük. Teşekkür ederim onlara. Önce okuyacaklar. Okuyan insan büyüğüne saygılıdır. Kendi ayaklarının üzerinde durmaları için okumaları gerek. Okumak, okumak, okumak. Başka çare yok. Okursan her şeyi başarırsın. Tahsilli insan asla yanlışa düşmez. Hata yapmaz. Ama tahsilsiz olursan seni herkes kullanır. Cezaevine bile düşürürler seni. Ama tahsilli olursan, çünkü okuduğun zaman her şeyi bilgili olacağın için hiçbir yanlış işe girmezsin. Ben gençlerimden şunu istiyorum. Asla büyüklerine karşı saygısızlık yapmasınlar. Ben onları çok seviyorum. Ve büyüklerine saygı gören her genç daha çok sevilir.